Herkese selam, ben Ali Rıza Oyunlar. Golem var, golem var, golem var. Ben Ali Rıza Oyunda arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kuzenim part 5'i çekeceğiz. Part 5 mi ne? Bilmiyorum. Kız neye saklanıyorsun? Ben arkadaşlar. Saklandığı yere bakın. <laughs> Yapma. Ne yaptı? Yapma. Bak. Bay bay. Ecem büyük ihtimalle yapmayacak arkadaşlar. Ben videoma devam edeyim. Sence altımda ne var tahmin edin, bakın yarısını açtım. Sarı, kar, ikinci harfi. Aa, ayağımı vurdum. Bakın şimdi bir ve ikinci harfi, birinci harfi K, ikinci harfi de A. Yani bunu bilmeyen yoktu. Kazak tabii ki de. Bakın. Bak cimbilli. Tükür lamayı. Sen lama mısın? Yapma. Ecem'den kaçın arkadaşlar. Bay bay. Ben gidiyorum. Geliyor, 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 geliyor. Geliyor arkadaşlar, geliyor. Yakaladı. Bay bay. Ne? Tamam, koşmuyor. Geliyor. Allah. Geliyor, geliyor. Bak şimdi. Allah. Geliyor, geliyor, geliyor. Çok yakınlaştı. Çok, çok yakınlaştı. Bekledim mi? Bak, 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 bak. Hala geliyor. Geliyor. Senden ne kadar boyu var? Bak bak. Bak Allah geliyor. Allah. Bu uzaklaşıyor oradan. Uzaklaş. Allah. Bakın orada kaldı. Düştü yere. Bakın orada. Orada bakın. Bak. Allah geliyor, geliyor, geliyor. Arkadaşlar geliyor.
Bu. Allah geliyor, geliyor, geliyor. Geliyor, geliyor. Daha diye de hızlı koşamıyorum, yoksa ben çok hızlı koşuyorum biliyorsun. Önceki videomda koşmuştum. Bak bak bak. Hala geliyor. Hala, hala geliyor cimcime.
Cimcime.
Geliyor, geliyor, geliyor. Geliyor, geliyor. Yoruldu. Yoracağım onu böyle. Sonra annesi gelince de uyutacak. Uyumasını istemiyorum çünkü eğleniyoruz. Bak bak. Ay! Allah geliyor. Kaç kaç. Kaç. Ben onun tam arkasında. Şu an hemen durup beni yakaladı. Allah. Tam bak buramda. Ecem, ben senden kaçmıyorum. Sen benden kaçmıyorsun. Nasıl ben senden kaçıyorum? Allah, ıslandı ıslandı ıslandı. Islandı ıslandı. Yok, burası olmaz burası.
Yakaladım.
Yakalandı. Kameraya salla. Bay bay. Geliyor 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 geliyor. Arkadaşlar çok hızlı. Hızını aldı ya koridorda. Allah. Bak bak bak. Cimcime. Cimcime. Bak tükürüyor. Geç geç geç. Bak şu an yürüyorum. Bak yürüyorum. Ama bana yetişemiyor. Allah çok yaklaştı. Allah. Ay düştü bak. Cimcime. <laughs> Düştü. Ben onun arkasındayım şu an. Ama benim önümde seni. O benim önümde. O da ben de onun önündeyim.
Geliyor.
Gelemez ki. Ben yürüyorum. Ama çok hızlanamadığı için. Kaç, kapattı, kapattı. Açamaz ki. Bak açıyor bak. Bak kapı çaldı ya, nasıl da uçtu.
Tavuk.
Cimcime. Bana bak kız. Bak. El salla. Kameraya düşürdü ya. Hadi arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Hoşçakalın.